Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır. Bugün günlerden çarşamba. Bugün yine yorumlarda baktım. Birçok soru gördüm. Soruların biriktiğini gördüm. O yüzden bugün yine bir soru cevap videosu yapmaya karar verdim. İçinizde şöyle düşünenler olacaktır. Bu soru cevap videosu ise eğer video resmindeki başlık ne alaka diye soruları okuyup yanıtlamaya başladıkça bunun cevabını da almış olacaksınız. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen sorularımıza geçmek istiyorum. Yalnız sorularınıza geçmeden önce şu hatırlatmayı da unutmayalım. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, yorumlarda da sormak istediklerinizi yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunun için de şimdiden çok teşekkür ederim. Haydi geçelim sorularımıza. Bugün yine güzel sorular var arkadaşlar. Yine çok güzel sorular birikmiş. Hemen ilk sorumuzla videomuza geçelim. Hocam merhabalar, bir memurum, yeni evlendim. Ülke şartlarında artık önümü göremiyorum. Bir ev bile hayal, bir karar aldım. Düğünde takılan altınların yarısına yakını Tüpraş, Doğaç, Ford, Altınay, Bobet ve Ekos almaya başladım. Aydan aya 6000 TL'de üstüne eklemeyi düşünüyorum. Stratejim ne olmalı? Ağırlık Tüpraş ve Doğaç var. Altta kalan daha az maliyetleri mi eklemeliyim? Nasıl bir yol izlemeliyim bilmiyorum. Arkadaşlar bakın, birçok defa söyledim. Temettü yatırımı yapacaksanız maliyetin gerçekten ama gerçekten çok fazla bir önemi yok. Buna inanmıyorsunuz belki ama gerçekten yok. Mesela şu anda borsa düşüyor değil mi? 6 haftadır borsa düşüyor. Siz ilk hafta borsa düştü ben alttan maliyetleneyim diye alsaydınız ne olacaktı? Ya da bunun tam tersini düşünün. Borsa rally içinde olsaydı ne olacaktı? Ha bu hafta düşer, ha yarın düşer diye bekleseydiniz ne olacaktı? Bunları da düşünmeniz gerekiyor. Zaten temettü yatırımı 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl süreceği için zaten sizin bu süre zarfında maliyetleriniz sıfır veya sıfıra yakın olacak. Bu işin bedelsizi var. Bedava aldığınız temettülerle tekrar hisse almak var. Yani bunları hep göz önünde bulundurun. Bir de siz eğer paranızı eşit dağıtmazsanız, altta kalan hisseyi alayım diye uğraşırsanız bu sefer diğer kalan hisseleriniz ne olacak? Bu sefer onların lot sayısı geride kalacak. Bunları da düşünmeniz gerekiyor. Yani temettü yatırımında maliyet değil lot sayısı önemli. Arkadaşlar bakın, aldığınız lot sayısı, sahip olduğunuz lot sayısı önemli. Temettü lot sayısına göre veriliyor. Hisse başına temettü açıklanıyor. Lütfen bunları dikkate alın. Bu söylediklerim çok önemli şeyler. Böyle maliyetlere vesairelere çok fazla takılmayın. Şimdi geçelim ikinci soruya. Hocam temettü için uzun vade yatırım yapmaya başlayacağım. Çok güzel. Temettü portföyüm için kendim 7-8 hisse belirledim. İlk aşamada bu kadar hisse fazla mı? Aylık 20-30 bin yatırım için ayırabilirim demiş. Arkadaşlar temettü yatırımında tekrar söyleyeyim. 5 ila 7 hisse idealdir. Bazı durumlarda 3 hisse de olabilir. Ama maddi gücünüz yetmiyorsa tek hisseyle de başlayıp daha sonra maddi gücünüz arttığı zaman, alım gücünüz arttığı zaman 2, 3, 4, 5 hisseyle çıkarabilirsiniz.
5 ile 7 hisse arası idealdir. 20-30 bin lira gibi para demiş arkadaşımız aylık olarak. Aylık 20-30 bin lira gibi para bugün için dahi temettü yatırımı için çok ciddi bir para. Çok güzel bir para. 20 bin lira biriktirdiğini düşünelim. 240 bin lira yapar yılda. 10 yıl birikim yaptığını düşünelim. Zaten sırf kendi yatırdığı para 2 milyon 400 bin lira yapar ki bu hisselerin temettüleri, bedelsizleri, temettülerle aldığı hisseleri üst üste koyunca, yani bileşik getiriden kazanmaya başlayınca bu paranın ne kadar çok büyüyebileceğini sizler de tahmin edersiniz. O yüzden 5-7 hisse diyelim. Aylık ayıracağınız rakam da tamamen sizin maddi gücünüze kalmış diyelim arkadaşlar. Bu soruyu da böyle cevaplamış olalım. Şimdi sırada 3. soru var arkadaşlar. Aslında tam anlamıyla bir soru değil ama bence geleceğin milyoneri veya milyarderi bu arkadaşımız. Çok açık konuşuyorum buradan. Kendisini tekrar tekrar tebrik ediyorum. Hemen okumaya başlayalım. Ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız zaten. Hocam selamlar. Ben de 15 yaşındayım. 1,5 yıldır borsadayım. Bakın 1,5 yıldır borsada, 13,5 yaşından beri. İlk olarak Ocak 2023'te Apple ve Amazon aldım. Sonra büyük Türk şirketleri too big to fail dediklerimizden düzenli şekilde alıyorum. Big to fail dedikleri arkadaşımızın batmayacak durumda şirketler demek arkadaşlar. Ayrıca fonlardan da alıyorum. Harçlıklar, bayram paraları vesaire derken 38-40 bin TL oldu. Ve bu 1,5 yıllık sürede neredeyse hiç satış yapmadım. Uzun vade çünkü. Nasıl sizce demiş. Şimdi değerli kardeşim, güzel kardeşim, eğer beni izliyorsan seni tekrar tekrar tebrik ediyorum. Sen zaten birçok büyüğün yapamadığını, koca koca insanların yapamadığını, koca koca insanların algılayamadığını yapmaya başlamışsın ve algılamışsın. Sana benim ne diyecek sözüm olur? Sadece seni tebrik etmek olur. Sana başarılar dilemek olur. Çıktığım bu yolda inşallah her şey gönlünce olsun. Sen geleceğin milyoneri, hatta milyarderisin. Eğer bu kafayla devam edersen, eğer bu zihniyetle devam edersen. Buna da emin olabilirsin. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Herkesin huzurunda seni alkışlıyorum, gözlerinden öpüyorum ve buradaki büyüklerine, bu işe inanmayanlara örnek olduğun için sana çok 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 teşekkür ediyorum. İleride belki bir gün seninle tanışmayı da çok arzu ederim. Beni çok mutlu edersin. Sıradaki soruya geçelim arkadaşlar. Bu soru da o kadar çok soruldu ki bana. Bu soruyu da buraya ekleme gereği hissettim. Hocam merhaba. Çinli araç firmalarının Türkiye yatırımı sonrası uzun vadede 5-10 yıl gibi Tofaş'ın durumu ne olur? Karı ve temettü verimliliği düşer mi? Her şeye rağmen Tofaş'ı beğenmeye devam ediyor musunuz? Tofaş'ı, Ford Oto'yu, Doğuş Otomotiv'i her zaman beğeniyorum ve her zaman da beğeneceğim. Çinliler geldi diye bu şirketler boş duracak hali yok. Ya bunlar dev şirketler arkadaşlar. Bunlar sizin düşündüğünüzü sizden 2 yıl önce falan düşünmeye başlamışlardır. Emin olun. Rekabet her zaman iyidir. Bunu da unutmayın. Şimdi bir şirket Türkiye'ye yatırım yapıyor diye koskoca Ford, Tofaş, Doğuş Otomotiv, ne bileyim diğer firmalar elini kolunu bağlayıp oturacak halleri yok herhalde, değil mi? Bu şirketleri yöneten insanlar profesyonel insanlar. Bizden çok daha önceyi görüp çok daha önceyi düşünen insanlar. İleriye düşünen insanlar. Ayrıca şunu da algılayamıyorum yani. Sanki bu Çinliler gelip de Türkiye'de bedava araba dağıtacak gibi davranıyor herkes. Buna da anlam veremiyorum. Elektrikli arabaların durumu ortada işte Amerika'da. Herkes patır patır elektrikli arabalardan vazgeçiyor.
Geçen gün şöyle bir fiyatlarına baktım. Öyle çok da ucuz değil. 1,5 milyon liradan başlıyor. Yani bizim yerli firmalarımız içinde Ford'da, ne bileyim Tofaş'ta, Doğuş Oto'da bile 1,5 milyona arabalar var arkadaşlar. Yani bu adamların en ucuz arabasına karşı rekabet edilebilecek bir sürü markada bir sürü araba var. Bir de şöyle düşünün. Tofaş, Ford yurt dışına satış da yapıyor. Satış yaptığı ülkede otomotiv firmalarını mı batırıyor? Sadece bir pazar payı var. Buradan kendine pay kapmaya çalışıyor. Çinlilerin de yapacağı bu olacak arkadaşlar. Tekrar söylemek istiyorum. Sanki adamlar bu arabaları buraya getirecek, bedava dağıtacak. Herkes böyle düşünüyor. Anlam veremiyorum. Bizim firmalarımızda ciro düşüklüğü olacak, kar düşüklüğü olacak vesaire vesaire. Ben tam tersini düşünüyorum. Bizim firmalarımız da boş durmayacaktır. Bizim firmalarımız da ona göre yatırımlarını yapacaktır. Zaten Tofaş buna yönelik ilk adımı yaptı. İşte Ford'un batarya fabrikası planı vardı, onu geri çekti. Vesaire vesaire. Bir sürü alternatif çıkacaktır daha karşımıza. Belki rekabet sayesinde biz de çok daha uyguna araba alabileceğiz. Bunu da düşünün. Şimdi bir tane araba firması, iki tane araba firması Türkiye'ye yatırım yapıyor diye siz bu dev şirketleri göz ardı etmeyin. İçiniz rahat olsun, kafanız da rahat olsun arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim hemen. Abi merhaba, 23 yaşındayım. Üniversite son sınıf öğrencisiyim ve asgari ücretle çalışıyorum. Maaşımın da %20'sini biriktirebiliyorum. Bu şekilde birikimim çok yavaş olacak gibi geliyor ve içimi bir karamsarlık kaplıyor. Ve bazen biriktirsen ne olacak diye düşünceler kaplıyor. Ama izlediğim videolarla küçük paraları küçümsememem gerektiği bilincine vardım. Bakalım hayırlısı. Allah büyük, video için teşekkürler demiş. Bu arkadaşımız benim asgari ücretle veya küçük paralarla temettü yatırımı yaparsak ne olur diye bir videom vardı. Bunu izlemiş herhalde. Bunun için teşekkür ediyor. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Bu soruda da işte insan psikolojisinin nasıl işlediğini görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden seçtim bu soruyu. Bu paraları biriktirsen ne olacak diye düşünüyor arkadaşımız. Ama bileşik getirinin gücünü çok fazla anlayamamış bence. Çok fazla içine sindirememiş. Arkadaşlar siz küçük yatırım da yapsanız, büyük yatırım da yapsanız, küçük paralarla da başlasanız, büyük paralarla da başlasanız bileşik getiri sizin kazancınızı katlamak için vardır. Bileşik getiri dünyanın 8. harikasıdır benim gözümde. Böyle bir getiriyi size başka hiçbir şey sunmaz. Ne altın sunar, ne dolar sunar, ne faiz sunar, ne ev sunar, ne araba sunar, ne arsa sunar. Başka hiçbir şey size bileşik getiriyi sunmaz arkadaşlar. Dolar, euro bunlar zaten ülkelerin para birimi. Bunlar zaten yatırım aracı değil. Herkes şu pandemi dönemini düşündü ve orada sanki dondu kaldı zihinlerimiz. Ondan önceyi düşünün arkadaşlar. Ondan sonrayı düşünün. Daha eskileri düşünün. İşte ev alıyorduk, kaç senede kaç paraya çıkıyordu. Araba alıyorduk. Kesinlikle ikinci elde satarken fiyat düşüyordu ki yine öyle oraya döndü. Ya bunları göz ardı etmeyin. Az paranız da olsa, çok paranız da olsa sizin paranız bileşik getiriyle katlanacak. Az paran daha az katlanacak, çok paran daha çok katlanacak. Sen az paranı dahi biriktirerek neden katlanmasına müsaade etmiyorsun ki? Ya fazladan para göz çıkarmaz arkadaşlar. Fazladan gelir göz çıkarmaz. Emekli aylığına 10 bin lira da eklesen çok büyük şanslısın. 50 bin lira da eklesen çok büyük şanslısın. Bu işi böyle düşünün lütfen ve zihninizi bu yöne doğru kaydırın.
Böyle karamsar düşüncelerle olur mu olmaz mı diye düşünerek kendinizi boşuna yormayın. Bu soruyu da böyle cevaplamış olayım. Hemen şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Hocam emeğiniz için teşekkürler. Nacizane bir sorum olacaktı. İşin başında portföy oturmamışken 20 hatta 40 hisseyle başlayıp zaman ile 7 civarına indirmek mantıklı mı? 3 adet çimento hissesi belirledim. Üçünü de alıp zamanla teke indirmek gibi 5 salam yazmış arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar 20 hatta 40 hisse demiş. 20 ile 40 hisseyi sürekli takip etmenin ne demek olduğunu bilmiyorum. Kendisi biliyor mu arkadaşımızın? Kötü niyetle sormadığını biliyorum. Ben de kötü niyetle cevap vermiyorum. Hani hesap sorarmış gibi ya da onu küçümsermiş gibi bir cevap vermiyorum. Yanlış anlaşılmasın. 20 ile 40 hisseyle uğraşmak ciddi emek ister arkadaşlar. Bilgisayarın başından neredeyse kalkmamanız gerekir. Neredeyse trader gibi olmanız gerekir. 40 hisse demek, 20 hisse demek, bunlar çok büyük rakamlar. Ve bu 20 ile 40 hisse sizin psikolojinizi alaşağı eder. Buna emin olun. İçinden 10 tanesi çıkar, 30 tanesi düşer, psikolojiniz gider. 5 tanesi çıkar, 25 tanesi düşer, psikolojiniz gider. 35 tanesi çıkar, 5 tanesi düşer. Bu 5 tanesi niye çıkmıyor diye düşünmeye başlarsınız. Bunun yanında 20 veya 40 hisseye aylık para arttırmak da her baba yiğidin harcı değildir. Biner liralık alsanız 40 bin lira gibi bir rakam yapar. Bunlarla uğraşacağınızda ayan beyan belli olmuş, artık lise çağındaki çocukların, ortaokul çağındaki çocukların bile sorsanız bileceği firmalardan neden 5 ya da 7 hisseyle bir portföy yapıp düzenli biriktirmeye geçmiyorsunuz da böyle maceralar arıyorsunuz? Bana bu tarz sorular çok geliyor. İnanın anlamlandıramıyorum. Ama bakın tekrar söylüyorum. Artık kendini ispatlamış, biraz önce hani 15 yaşındaki arkadaşımızın yazdığı gibi bu big to fail şirketler var ya, batmayacak şirketler, batması imkansıza yakın şirketler dediğimiz şirketler. Bunlar ayan beyan belli değil mi? Bunların içinde temettü verenler, düzenli temettü verenler belli değil mi? Yapın 5-7 hisseli bir portföy, biriktirin. Ondan sonra uzatın bacaklarınızı, büyümesini izleyin arkadaşlar, film izler gibi. Yani böyle maceralara girmeye bence gerçekten gerek yok. Bizim insanımız çok heyecanlı, çok maceracı. Buralardan bunu anlıyorum artık. Ama her zaman söylüyorum, hepimiz Türk'üz. Kanımız kaynıyor. Macera, heyecan, adrenalin bize yarıyor. Galiba bu sorular da bundan dolayı geliyor. Bu şekilde cevaplamış olayım. Şimdi geçelim son soruya arkadaşlar. Hocam mesela her şey 10-20 kat arttı ya. Bu 5 sene için mesela ekonomi kötü olmasaydı yine bu kadar artar mıydı borsa demiş. Arkadaşlar borsa büyük şirketlerin, çoğu büyük şirketin diyeyim, içinde kote olduğu ve bizlere gayet demokratik şekilde yatırım yapma imkanı sunan bir platform. Buradaki büyük şirketler borsada olsalar da olmasalar da zaten enflasyona karşı kendilerini korumak zorundalar. Zaten amaçları bu. İlk önce enflasyonu yenmek zorundalar. Yatırım yapmak zorundalar. Büyümek zorundalar. Büyük şirketlerin yıllık büyüme oranlarına baktığınız zaman, biraz araştırdığınız zaman çoğunun enflasyonu zaten yendiğini göreceksiniz. Yani büyüdüklerini göreceksiniz. Büyüme hızlarının, büyüme ortalamalarının iyi olduğunu göreceksiniz. Yani ekonomi iyi de olsa, kötü de olsa, ekonomi berbat da olsa, enflasyon yüksek de olsa bu şirketler bunları yenmek için ellerinden geleni yapacaklardır ve çoğu da yenecektir. 5 sene mesela ekonomi kötü olmasaydı demiş arkadaşımız, yine bu kadar artar mıydı borsa?
Belki bu enflasyon sebebinden ötürü bu kadar yükselmeyebilirdi. Fiyatlar bu kadar yükselmeyebilirdi. Ama emin ol yine artardı. Yani artmaması için bir neden yoktu. Pandemiden önce ekonomik kriz diye bir şey var mıydı? Yoktu. O zaman borsa artmıyor muydu? Yine artıyordu. 10 yıl önce borsa artmadı mı? Yine arttı. 5 yıl önceki borsanın fiyatıyla şu andaki borsanın fiyatı aynı mı? Değil. Ya da 5 yıllık getirileri hesaplıyoruz, 10 yıllık getirileri hesaplıyoruz şirketlerin. Temettü gelirlerini hesaplıyoruz. Bunları izleyin, ne demek istediğimi yine anlayacaksınız. Yani doğru hisse ve doğru şirketteyseniz eğer ve gerçekten yatırımcıysanız, bu bilinçle hareket ediyorsanız sizin paranızın enflasyon, faiz, dolarmış, altınmış bunlar karşısında ezilmesinin imkanı yok arkadaşlar. Hocam çok kesin konuşuyorsun diyeceksiniz ama bu böyle arkadaşlar yani. Her videomda hemen hemen hesap var. Her hesapta bunları siz de görüyorsunuz. Ha bunlar yatırım tavsiyesi mi? Asla değil. Bunlar size yapın diye direttiğim şeyler mi? Asla değil. Bazı arkadaşlarımız da yazıyor. Geçmişi hesaplıyorsun hep, geleceği hesaplasana diye. Kardeşim ben müneccim değilim ki, geleceği göremiyorum. Elde olan gerçek verileri hesaplıyorum. Yani olmuş olanları hesaplıyorum. Olmamış olan bir şeyi hesaplayıp ben size hayal mi satayım? Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu son sorumuzdu. Bugünkü sorularımızı böyle cevaplamış olalım. Tekrar söylüyorum. Burada yanıtladığım sorularda kullandığım hisseler, adını belirttiğim hisseler, paylaştığım yatırım cinsleri, yatırım türleri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi görüşümdür, kişisel görüşümdür. Sizlerin sormuş olduğu sorularınıza vermiş olduğum cevaplardır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.